Yerinde say. Kırk ağır. Marş bırak.
Edirne İl Emniyet Müdürlüğümüzde görevliyken vefat eden iki yüz kırk yedi bin dokuz yüz on bir sicil sayılı merhum polis memuru İbrahim Arslan için düzenlenen tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu.
تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Edirne Emniyet Müdürlüğümüz ve teşkilatımız için acı bir gün yaşıyoruz. Maalesef İbrahim Aslan akciğer kanseri tedavisi görmekte olduğu e, hastanede zatürre teşhisiyle e, zatürreye yakalanarak hekimlerimizin tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı ve hayatını kaybetti. İbrahim kardeşimiz emniyet teşkilatımızın şerefli bir personeliydi. Sevilen, sayılan, arkadaşları tarafından değer verilen, görevini layıkıyla yapan bir personelimizdi. Bu dünyada onurlu bir yaşam sürdü. Bize düşen görev onun arkasından dua etmek, ismini yaşatmak, ailesine onun emanet, emanetler olarak sahip çıkmaktır.
Vatanına, milletine hizmet etti. Yapmış olduğu bu çalışmaları kendisinden salih bir amel olarak kabul eyle. Hastalığı süresince çekmiş olduğu sıkıntıları günahlarına kefaret eyle.